Ee, şimdi Reddi Miras'ta kitapta ben enteresan bir şey var. Ee, enteresan dediğim yani çok dikkat çekici bir şey. O da Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler Dairesi'nde muhafaza edilen bazı eşyalar ki bu eşyalardan biri de kaşıkçı elması.
Kaşıkçı elması muhaf- kutsal emanetlerde değildir.
Ee, bir dönem satılmaya teşebbüs edilmiş.
Hazinededir. Sadece o değil. Hazineyi satmak istedik biz.
Yani kaşıkçı elması da dahil.
Dahil tabii tabii. bin dokuz yüz yirmi yedide e, hazineyi biz satmak istedik Fransa'da. Ama şu e, ilhamımızı şimdi Reddi miras dediğiniz e, her yeni rejim bu değişmez kaderdir. O kadar bayılıyorlar ya şimdi bu söze. Değişmez. E, her yeni rejim eskisini kötüler. Çünkü kendi meşruiyetini sağlamak peşinde. E, niye geldin o zaman, yıktın eski rejimi? İşte berbattı, şuydu, buydu, kötüydü. Biz geldik, etraf güllük gülistanlık olacak diye. Nah olur ayrı bir şey. Bu da mı yasak?
Yok abi sen bırak serbest. Sen artık de bitir <laughs> yapalım olur ama yani bize onu da deşifre ederler.
İngilizce yapalım mı konuşmayı biz? Yani Türkçe'de.
Siz buyurun vallahi artık hiçbir şey demeyeceğim. İstediğinizi söyleyin abi.
Ya enteresan ama nah yasak, eşek yasak.
Abi tekrar tekrar söyleyeyim bak. Yani yeni bir şey söyleyin bari hiç olmaz.
Kanarya diyeyim diyorum ya, kanarya. Neyse. Ne diyorduk ha? Ee, ve e, birçok uygulaması vardır bunun. Bu Türkiye'ye mahsus bir şey değil. Ee, ilk önce Cromwell mesela. İngiltere'de taşları e, mücevherleri parçalamış, satmış, kırmış, etmiş. Fransız ihtilali Fransız hazinesinin canını okumuştu mücevherler bakımından. Ee, Ruslar mezatla sattılar Londra'da. E, biz de belki onun ilhamıyla, bir de e, gerekçe şu, e, biz fakir memleketiz, boşu boşuna bunlar durmasın, para kazanalım diye satışa çıkarttık Fransa'da. E, sadece şey değil, hazineyi değil, kutsal emanetlerden de bazı parçalar gönderdik. Çünkü ama şu var, Medine emanetleri, onu karıştırmayalım.
Hmm.
Medine'den gelenler. Yani o da Hazreti Peygamber'in şeyi falan yoktur. Yani e, hırka kılıç falan değil. E, Medine emanetleri çünkü bizden giden mücevherlerdir onlar. Fahrettin Paşa'nın gönderdiği. Sonra olmadı satış.
Niye olmadı?
Ee,
Ya kaşıkçı elmasına müşteri bulamadık yani.
hayır. Fransızlarda bir şey oluyor. Ee, gerekçe, çünkü Bakanlar Kurulu kararları falan var bu konuda. Gerekçe, bunlar bize padişahlardan kaldı satarız diyorlar. Fransızlar da diyorlar ki padişahlar tamam da bunlar padişahların ailesini kovdu. Biz de e, siyasi sığınma verdik. Dava açarlarsa canımızı okurlar diyorlar. Onların malıdır bu. Sonra şey yapılıyor. E, bunlarla ilgisi yoktur diye mütalaa veriliyor. Fransa'da hukuki mütalaa veriliyor. Fakat o arada bitmiş. Ben bu satış evrakını bizde yok. Daha, daha doğrusu vardır da Dışişleri Arşivi tasnif edilmedi tam. Orada olması lazım. Bu evrakı ben Fransa'dan, Fransız arşivinden aldım. Paris'te şeyde ee, neydi? Cehennemin dibine taşıdılar zaten arşivi de orada.
P K K'sı, I R A'yı, bilmem nesi, bütün terör örgütlerini geçip Fransız Dışişleri Arşivine gidiyorsun. La Courneuve'de. Ee, ondan sonra olmuyor. Ama daha komik bir şey var. Ee, Ankara'da biz bunu Merkez Bankası kasalarına saklamışız. Hazineyi olduğu gibi. Unutmuşuz. bin dokuz yüz elli birde galiba, elli birde bir kasalar bulunmuş. Bunlar nedir diye anahtarlar yok.
Aa.
Bir ay bir anahtar koşuşturması yapıyor devlet.
Kayıp.
Kayıp. Kaynakçı getirelim diyorlar ya, önemli bir şey varsa yanar diyorlar. Çilingir çağırıyor, çilingir açamıyor. Sonra anahtarları bir açıyorlar. Ana diyorlar, kaşıkçı elması buradaymış. Bilmem ne buradaymış. E, Topkapı Sarayı'na gitmesi bin dokuz yüz altmış üçtür hazinenin.
Ciddi misiniz ya?
altmış üçe kadar hazine yok.
Kasada.
Ankara'da kasalarda.
Çok güzel.
Onu, onun hikayesini anlattım.
Müthiş. Burada bir, bir hikayede şey, e, Yıldız Sarayı çok uzun bir süre böyle bir gazino gibi içinde kumar, kumarhane de olan bir süre.
Uzun süre gazino gibi değil. Gazino on bir ay.
İçinde kumarhanesi de falan da var ama. on bir ay az mı abi?
Sadece kumarhane oldu. on bir ay. Ama niye? İşte Reddi Miras şeyi. Biz Abdülhamit'in sarayını bu hale böyle kullanırız. Ondan safa, yani onun bir e, broşürü vardır kumarhanenin.
Hmm.
Sana söyleyeyim mi? Gavura, gavurdan istesen öyle bir şey yazamaz. Hakaret dolu bir metin yazamaz. Biz yazmışız.
Ya Gülüm'ün çok güzel bir sorusu var. Bizim koordinatörümüz diyor ki şu Topkapı Sarayı nasıl ısıtılıyormuş Murat Bey'e sorar mısın diyor öyle.
Mangal.
Ne zaman gitsek buz gibi. Sahiden buz gibi.
Ama şey var. Mangal yakıyor ama kumaşlar var ya.
Yani nasıl bir sistem var? Evet.
O kumaşları duvara asıyorlar. Taş duvarları.
Yetiyor mu ısıtmaya bu peki? Ya duvarları, kumaşları ısıt, sadece bir şey yakmak falan.
Mangal, mangal.
Ha.
Mangal dediğim de küçük e, köy mangalı değil. Böyle. Mangal yakıyorlar.
Ee, Topkapı Sarayı'ndaki Şehzadeler Dairesi birçok şehzadenin hapis yaş- hayatı yaşadığı bir yer. Burada şehzadeler öldürülmüş, boğulmuş ve suikaste kurban gitmiş. Öyle ki hastalandıkları zaman...
Suikaste kurban giden yok.
Hmm.
İdam edilmiştir. Devletin bekası için. O sayede de devam etmiştir yalnız. Kardeş katli şöyle böyle laf ediyorlar ama e, milyonlarca kişinin de hayatı kurtulmuştur. Sayede.
Necdet Saka Hoca yazmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu kafes dönemini, işte bu kafes uygulamasını, bunun Osmanlı'da ciddi bir liyakat sorunu yarattığını. Bilmiyorum okudunuz mu ama.
O çok eski bir söylentidir.
Hmm.
Çok eski bir söylentidir. Senoritas uygulaması o eski bir söylentidir.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Yani şey, padişah olmayacak olan çocuk kafese konuyor.
Necdet Saka,
Yani kafes dediğim bir öyle bir hayata konuyor.
kardeşim bilemezsin onu. Bilemezsin onu. Kafesten çıkıp çok başarılı iş yapmış padişahlar da var.
Var mı?
O tabii.
Kim mesela?
Mahmut.
Kafesten mi?
Önce hapis, son anda öldürmek istiyorlar. İkinci Mahmut. Hmm. O zaman kafesten kalkmış ama şeyde, ama hapis hayatı şeyi. Yani başarılı iş yapanlar da vardır. Ve devletin ikinci kurucusu falan üçüncü kurucusudur. Bence ikinci kurucusu dördüncü Murat'tır. O tedbirleri almasaydı çok kan dökmüştür ama ama Sultan Mahmud da ciddi şeyler yapmıştır.